Evet arkadaşlar.
Apatı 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 apatı.
Ya şu an siz beni görüyorsunuz.
Tamam hadi.
Kızlar bakın burada öyle örümcek ağları.
Kızlar mı?
Kızlar size diyorum ya. Ondan sonra arkadaşlar burada böyle. Keşke ya bir dokunmayın, gösteriyorum.
Apatı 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 apatı.
<laughs> Bakın böyle arkadaşlar, neyse. Bakın burada.
Apatı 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 apatı.
Ya bir çekilin şuradan. Çakacağım size bir tane. Çakacağım bakın.
Bakın burada böyle böceklerimiz var.
Hamam böceği.
Böcek. Ondan sonra yüzüğümüz.
Hepsi benim arkadaşlar bunların.
Tabağımız. Tabağımız tabağımız. Japatı, aşapı, apatı, apatı.
Bu ya.
Ve masa. Masa.
Şeker mi çok ama abla.
<laughs>
Mina! Apatı, apatı. Mina bırak!
Şeker. Burada topladığımız şekerler var ya. Evet arkadaşlar bakın.
Apatı, apatı.
Ya Mina sus artık. Yapma artık. Mina burada kameraya.
Apatı, apatı.
Burada benim ışığım var arkadaşlar.
Ya ben.
Her şey benim. Şu şekerler dışında.
Apatı, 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 apatı.
Bu benim şekerim, toplamıştık ya biz. Buna Mina bak delirmeyin, videoyu göndermem ha YouTube'a. <laughs> Lan Mina her şeyi. Mina Türkoğlu yemiş bile mandalinasını. Mina Türkoğlu.
Mandalina yiyor Mina.
Beni böyle bir fotoğraf çekin.
Apatı.
Böcekler var burada arkadaşlar.
Böyle fotoğraf çekinelim Defne.
Çekeriz çekeriz canlarım.
Çek bizi.
Burada da örümcek var burada da.
Kızım poz veriyor olsa değil. Ayağımızda şunu bağladık.
Ya hayır, burada video çekiyoruz. Allah Allah.
5 dakika gösterseydim ben.
Dur göstereceğim.
Ben çekebilir miyim?
Tamam.
Sen göster, ben çekeyim.
Burada yüzük var. Arkadaşlar bakın bu yüzük. Böyle hani bunlar böyle çıtlatırsınız da bir dakika çıkartayım şunu.
Oh.
Hani çıtlatırsınız.
Evet şöyle çıtlatırsınız.
Buradan geri tak.
Boş boş söyleme. Hatta arkadaşlar çıtlat.
Çıtlatmak çok eğlenceli.
Ha bakın çok güzel.
Çıtlatınca parlıyorlar böyle. Arkadaşlar şu çıtlatınca benim gözüme bir pat diye girdi. Bugün.
Apache apache. Ah.
Apatı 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 ah aha aha apatı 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 apatı.
Lan nereye gittin?
Hadi. Evet arkadaşlar, hatta şeker yiyor ha.
Şapatı şapatı.
Ne yapayım bilmiyorum.
Yapatı ne be? Yapatı.
Bakın. Böyle bilezik var. Yani karenin değil ben böyle.
Tabii. Apatı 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 apatı.
Aa.
Evet, yarışmamız süratle devam ediyor. Mina, Defne de tatlı çocuğu kovalıyor. Mutfağa kadar gitti.
Apatı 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 apatı.
Geliyorlar.
Aa. Çocuğu kovalama kayıp değil mi?
Allah kaçıyorlar. Gelin. Gelin lan buraya. Allah.
A a a pati a pati a pati a pati a a.
<laughs> Üzgünüm pembe abla. Şeyi durdurmayı unuttum.
Annesi gözüküyor zaten.
Hadi şeye gidelim. Yukarıya da çıkalım.
Bazı videolarda hayır orası yok. Orası Halloween.
A a a a a a. Gel sırtıma gel.
Arkadaşlar.
Şuradan çekeceğim, daha güzel çıkar.
Şaşırdın mı, patladı. Patlamış.
Olaylar oldu.
Allah. Arkadaşlar ben buraya gidiyorum arkadaşlar.
O ne lan?
Aa, patı, patı. Üfledim söndü valla. Anam yanmıyor.
Helal lan. Ay Mina.
Yanmıyor. Anlamıyor.
Karen seni videoya çekiyor. Mina Türkoğlu şu an geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar videoyu durduruyorum çünkü Mina Türkoğlu gelecek biraz.
Apati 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 a.
Mina, çekme.
Ay. Kızlar bu videoyu atmayalım. Ay Mina ne şakası yapıyorsun gene ya. Apati. Şöyle bir şey var. Örümcek ağası. Böyle bir masa. Sonra iki tane böyle büyük pizza. Buzdolabı. Ondan sonra pencere. Burası mutfak. Şurada Tatlı Defnecik Koç TV. <laughs> Burada ben. Karen hala da bunu üfleyip üfleyip söndürüyor ama mum değil. Olayını çözemedik. Burada sallanan koltuk, lol bebeklerin şeyi. Burada Karen gene. Burada Mina. Al Mina, çek bizi.
Lan kızım ne biçim tuttum. Baştan başla diyorum video.
Hayır. Hayır, çok güzel şeyler çektik.
Tamam ben bilmiyorum hiçbir şey.
Efendim. Sen öksürüyor musun? Ne oldu? Karencim. Efendim.
Öksürüyor musun diye soruyor efendim.
Evet.
<laughs> Şu an.
Aa, aa. Apati apati.
Karen şu an seni çekemiyorum.
Apati apati. Aa, aa.
Bu da az önce Mina. Bu arada
Ya kızım kalksana, çekemem seni.
<laughs> Az önce Mina Öte var ya.
Evet. Apati apati apati
Çok delirdiler abi.
A, A, A,
Jenny'nin kelle yerine çıkıyor.
Sevgili.
Mine Türkoğlu orada kameraman oldu.
Hayır kamera. Apate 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 apate.
Görecek
Bakayım. Biraz daha yapalım. Ne zaman öpecek? Öptün mü? Neden var sarılmadı? Bu arada bu rock zanneden olabilir ama bu aşk dansı. Ay şarkı ve dansı. Rock'a benzeyebilir ama rock değil bu.
Ama şarkısı.
Benim dansım. Biriniz gelsin buraya benim.
Bizi çekin. Mina'nın kucağına geldim. Ve bye bye.
Sıra sende. Ben
Ha geçelim.
Bir benim
Evet. Ana ağzım açılacak. Neyse. Elbise yırtılacak.
Daha altın açılmadı. Benim sıra bende.
Elbise yırtılıyordu.
Sen dur, sıra bende. Böyle.
Şöyle bir daha atayım. Elbise yırtılıyordu o yüzden. Açıldı mı?
Yok, açılmadı. Böyle hepimizi çekiyor. Allah, yapamadım ya.
Neyse. Aa, tüm öpüyor. Bir daha. Lütfen. Yeter.
Mina çantasını. Mina sen çantasını.
<laughs>
Yani eşiyle gelecek ya gelmez.
Bu kadar arkadaşlar.
Dur dur. Nisa'ya burada bakın çok iyi. Bu çok eski. Kızlar bu kim biliyor musunuz? Selena Gomez. Ama bence bu kızlar o kızdan daha iyi. Ve daha güzel. O kim dediğini biliyorum. Biliyorum. Kim?
So you the one being chosen, play the part like Moses, keep it fresh like roses.
Ha, diyor o kızdan daha güzel bunlar.
Close with the kiss, so we call me ice cream.
Ve bu kızdan daha güzel.
Catch me on the bridge, right where the ice be.
Bunlar güzel.
Love so good, yeah,
Çünkü şey bak şey
Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream.
Selena Gomez sanki
You could double dip, 'cause I know you like me.
şey diyor.
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
Dolgu. Madame Coco yapıyor.
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
Ay Botox. Evet.
I know that my heart could be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cup.
Selena Coco.
You're the only touch, yeah, you know it. As a fairy tale, I always gotta kick in. You're the cherry peach, so stay on top of me, so I can't see nobody else but me, no. Get it, stupid, stupid, do like that.
Kapibara.
Yeah, that's so good, yeah, that's so sweet. Looking good and that's close with the kiss, so we call me ice cream.
The way.
Catch me in the fridge, right what I scream. Looks so good,
Size bir şey açıklayacağım.
baby, you deserve
Bir dakika. Mina Ülke var ya, ekibimizin güzel kızı. Karen de ekibimizin güzel kızı. Mina Türkoğlu ekibimizin şirini, ben de tatlısı.
Ice cream, chillin', ice cream, chillin', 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 ice cream, chillin', chillin', Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah.
Ice cream.
Mina kendini çekiyor. Mina kendini çekiyor Karen boşuna.
Gelin. Ya Mina. Jason.
Lan ışıksız.
Ya yapma. Kendini çek. Durmadan Mina kendini çekiyor bu arada.
Mina.
Ice cream, ice cream, ice cream. Kendini çekti işte.
Kendimi çekmedim, yemin ederim.
Hayır. Neyse arkadaşlar bu
Herkese bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Kapıyı kapat.